Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni Emanet dizisiyle geldik. Emanet dizisi çok güzel bölümüyle herkesi çok sevdirdi kendisine. Evet arkadaşlar, dizi çok sevildi. Kısa zamanda birkaç sezon dizi oldu ama şimdi dizinin final yaptılar. Evet arkadaşlar, Emanet dizisi hem hüzün dolu hem aşk dolu bir dizi oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.